Hey çocuklar, çok tuhaf bir şey gördüm. Şu an gündüz, öyle değil mi? Ama ay çıktı ve güneşin önünü kapattı. Bu sanki, bilmiyorum, tutulma gibiydi, tuhaftı. Sanki güneş ve ay sarılıyor gibiydi. Oo, sizce birlikteler midir? Bu ne kadar sevimli olurdu.
Bakın.
Hey, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ne kadar güzel. Evet.
Aa, merhaba Emberly. Biz sadece evcil kayalarımızla oynuyoruz.
Evcil kayalar mı?
Evet, bu evcil kayam Kaya. Kaya bir şeyleri kırmayı çok seviyor. Hiç sahip olmadığım erkek kardeşim gibi. Ama her kardeş gibi biz de bazen kavga ediyoruz. Mesela o kırmızı elmayı yeşil elmaya tercih ediyor. Bence bu delilik. Ne dedin Kaya? Bence öyle. Al, bana bağırma. Ah, insanların önünde kavga etmeyelim. Bunu daha sonra tartışabiliriz.
Roaralai.
Bu Taşkın. O en komik şakaları yapar. <laughs> Hadi Taşkın, Emberly'e bir espri yap bakalım. <laughs> Çok komik değil mi? Şaka işinde çok iyi.
Evet, bu çok komik Tella.
Merhaba Emberly. Kayacan'la tanış.
Merhaba Slate. Kayacan komik şakalar anlatıyor mu ya da meyveler konusunda önemli fikirleri var mı?
Ne? Hayır. Kayacan sadece bir kaya.
Ah, tamam çünkü...
Yani o bir heykeltıraş.
Ha? Hey Fernessa, senin evcil kayanın adı ne peki? Ve tabii hobileri neler?
Sormana çok sevindim. Bu Yosun. Yosun Taş. Şarkı söylemeyi ve bahçıvanlığı çok seviyor. Öyle değil mi Yosun? Hadi gidelim.
Yani artık hep evcil kayalarınızla mı ilgileneceksiniz?
Çok sert dostum. Evet.
Çok seviyorum. Ne kadar güzel.
Gördün mü? Ha, çok iyi. Evet, bence de.
Pekala. <laughs>
Hı-hı.
Tamam. Herkesin bir evcil kayası var. Yani ben hariç. Çok geride kalmış hissettim. Artık öyle sıradan bir evcil kayam olamaz. Hayır, çok özel bir şey olmalı. Peki ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ha işte bu.
Emberly güneş en tepeye çıkınca buluşalım dememiş miydi? Öyle değil mi?
Evet ama onu görmüyorum. Oh, Kaya, anlıyorum. Hepimizin yapılacak işleri var ama Emberly ile burada buluşacağımıza söz verdik. Ne demek sen bir söz vermedin?
Sen ve evcil kayan çok tartışıyorsunuz. Gerçekten çok.
Aa, biliyorum. O biraz taş kafalıdır.
Hey çocuklar, yukarıdayım. Kaya Bob'la tanışın. O bir heykeltıraş, ressam, şarkıcı ve dansçı. Espri yapmayı, bir şeyler kırmayı seviyor ve tüm meyvelere bayılıyor. Nefret ettiği tek şey ise tartışmak.
Bu çok hoş olmalı.
Bob aynı zamanda farklı yüz ifadeleri yapabiliyor. Yani nasıl hissettiğini her zaman anlıyorum.
Aa, çocuklar kaçın!
Endişelenecek bir şey var mı bilmiyorum.
Uh-oh.
Bob mutlu görünüyor. Şimdi kızgın, şimdi üzgün, şimdi korkmuş ve yine mutlu. Şimdi kızgın, şimdi üzgün.
Hey. Hayır hayır, Roaralai kaç.
Bob! Bob hemen kes şunu! Bob beni utandırıyorsun.
Çocuklar durum gergin biliyorum ama doğruca bir uçurumun kenarına doğru gidiyoruz.
Aa, bu çok kötü. Aa, durun, belki de değildir. Hangi uçurum? Sonsuza dek düştüğümüz dipsiz olan ve haşlanmış brokoli gibi kokan mı? Yoksa bizi çilek gibi kokan yumuşak, bulut gibi bir bitkinin üzerine düşüren alçak olan mı?
Sonsuza dek düşmeli brokolili olan.
Evet, o kötü.
Bizim yanımızdan geçmesi gerekiyor. Yoksa üzerimizden geçecek.
Fernessa ve Slate, ben kükreyince sağa atlayın. Tella, biz sola atlayacağız. Tamam, hazır.
Ha?
İyi işte çocuklar. Kaya Bob tarafından ezilmekten kurtulduk. Pek de mutlu görünmüyordu açıkçası.
<laughs> Evet.
Yaşasın.
<laughs>
Biliyor musun Kaya? Tartıştığımızı biliyorum ama beni hiç ezmeye ya da sonsuz kokulu bir uçuruma atmaya çalışmadın. Ve ben bu yanını çok seviyorum.
Hey çocuklar iyi misiniz? Ah, çok özür dilerim. Ben sadece hepinizin evcil kayaları vardı ve ben de en iyi evcil kayayı istedim. Ama durum kontrolden çıktı, yuvarlanmaya başladı ve zaten son kısmında oradaydınız.
Anlıyorum Emberly. Geleceği gördün. Ve insanlar daima daha yeni, daha büyük, daha aşırı şeyler istiyorlar. Ne kadar ekstra o kadar iyi gibi bir şey.
Haklılar mı peki? Ayrıca daha aşırı ekstra mutlular mı peki çocuklar?
Hayır, hatta çoğu daha az mutlu görünüyor. Daima daha fazlasını ve iyisini arıyorlar.
Evet.
Çevrelerindeki basit şeylerin tadını çıkarmak yerine...
Ah, sana taş gül diyeceğim.
Hey, bunlar ne?
Oo, parlakmış.
Çok parlaklar ve yeni ve onları istiyorum.
Ben de.
Önce ben. Tamam, ikinci ben. Bunlar bahçemde çok güzel duracaklar.
Önce ben.
Çok parlaklar.
Ah Taşkın. Bazı insanlar hiç öğrenmiyor.